Köpekleriyle yürüyüşe çıkan genç adamı önce bir kadın uyardı. Sonra olay büyüdü. Kadın köpeklerin kendisine saldırdığını iddia edince araya muhtar girdi. Köpek tartışması sopalı saldırıya dönüştü. Eren Acil isimli genç muhtarın saldırısından kurtulup evine gitti ancak bir gün sonra eve döndüğünde iki köpeğini de ölü buldu.
Buradan geçemezsin. Yasak dedim mi demedim mi?
Konuşma.
Yasak geçemezsin dedim. Tamam.
O köpek bana saldırdı.
Tamam saldırmadı ya.
Saldırdı.
Videosu var elimde saldırmadığına dair. Buradan da ben günlük düzenli yürüyeceğim.
Bu şeyleri çekemezsin sen.
Bana saldırdı. Bakın.
Mahalleli köpeğini burada gezdiremezsin dedi. Muhtar video çektiği için odunla saldırdı. İşte bu kavgadan bir gün sonra genç adam köpekleri zehirlenerek öldürüldü.
Köpeği öldürdüler dostlar. Zehirlediler ayıyı. Sosis ve ayı maalesef zehirleyerek öldürdüler. Benim hayatımı da zindan ettiler. Psikolojim çok bozuldu.
Eren Acil üç ay önce Avustralya'dan Türkiye'ye gelip Kemer'e yerleşti. Beycik mahallesinde yaşamaya başlayan genç beslediği köpekleriyle yürüyüş yaparken mahallelinin tepkisiyle karşılaştı.
Kapının önü değil, yol. Yol burası. Buradan geçirmek istemiyorlar.
Taşla üstümüze yürüyorsun. Normal bir şey mi bu?
Taş atıyorsun. Video çektim. Köpek saldırdı diye yalan atıyorsun. Oraya kadar koştun.
Mahalle sakinlerinden bir kadının köpekler bana saldırdı iddiasıyla başlayan tartışmaya muhtar da dahil olunca olay büyüdü.
Ben astsubayla konuştum. Ben delil olarak çekeceğim. İftira.
Çekemezsin.
Hayat.
Yasak, yasak.
Bana saldırdı. Bakın muhtar bize saldırdı. Bakın Mustafa gel. Bakın.
Öfkeli muhtarın odunla saldırı girişimi araya girenlerin engellemesiyle son buldu. Ama olaydan bir gün sonra Eren Acil Ayı ve Sosis adını verdiği iki köpeğini ölü buldu. İkisi de zehirlenmişti.
Benle problemim var kardeşim. Niye günahsız hayvan öldürüyorsun? Yazık günah. Ne yaptı ki sana?
Gözyaşlarına boğulan genç adam jandarmaya giderek muhtardan şikayetçi oldu. Yerleştiği bölgeyi çok sevdiğini ve asla vazgeçmeyeceğini söyleyen Eren Acil, mahalle baskısıyla mücadele etmekte kararlı.
Öldürdünüz, ettiniz. Ben zannediyorsunuz bu köyden giderim değil mi? Öyle zannediyorsunuz.
Şimdi aslında o kadar böyle nasıl söyleyeyim iki ucu pis bir değnek bu. Yani bir tarafta e, insanlara saldıran köpekler ama diğer tarafta da gerçekten hayvana nasıl yaklaştığınızda yani korunmaya da muhtaç olan hayvanlar aslında. Çünkü onların doğasında zaten insana sevgiyle yaklaşvar, yaklaşmak var. Emin olun nasıl yaklaşacağınızı bilirseniz en saldırgan hayvan bile o sevgi karşısında size sevgiyle de yaklaşmasını biliyor çoğunlukla. Peki çözüm ne? Çözüm şu. Bir kere kısırlaştıracaksınız ve gerçekten barınaklarda Mümkün olduğunca güzel şartlarda en azından bakacaksınız. Ve sahiplenmek istediğinizde de barınaklardan sahipleneceksiniz. Bu kadar net. Yoksa bazılarının söylediği gibi yok zehirleyeceksiniz, öldüreceksiniz, bunlar insan yiyor falan, asla. Bakın hep söylüyorum, yaradılanı yaradandan dolayı sevmek gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Onlar Allah'ın dilsiz kulları. Yazık, günah. Lütfen bunun altını bir kez daha çizelim. Daha vicdanlı yaklaşalım. İnsana yaklaşan şekilde davranalım hayvanlara.